Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde cam balkon penceremizin kolunda maalesef bir boşa dönme olay meydana geldi. Bu böyle boşa dönüyor ve camda kilitli kaldı. Açılmıyor arkadaşlar. Ben bunu söktüm. Şimdi anlatacağım size. Ve ilk defa da bir söktüğüm bir malzeme arkadaşlar. Öncelikle açılmıyordu. Ne yaptım ben? Şu kapağı şöyle geriye doğru, şunu şöyle geriye doğru asıldım. Geriye doğru asılınca bu şuradan şöyle döndü ve altında da bakın arka taraftan parlama yapıyor. Ciddi bir parlama var. Şurada bir iki tane vida deliği var. Hem burada hem de alt tarafta arkadaşlar. Biz bunları söktüğümüz zaman bu parça böyle yerinden çıkıyor. Şimdi burada şöyle bir halat var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burada bir halat var. Bu halat karşınıza böyle bir halat çıkacak. Bu bizim halatımız buradan kopmuş. İki parçaya ayrılmış. Ben bunu bir karga burnuyla şöyle yukarıya doğru çektim. Çektiğim zaman alt tarafındaki kilit mekanizmasını boşa çıkardı. Onu şöyle asıldım, geriye doğru çıktı. Bir de bunun yukarı tarafında bir halatı var. Onu da yine karga burnuyla çektim. Yukarı tarafını da boşa çıkardım. Yani onları asılan sistem, halata bağlı olan kilit sistemi bu arkadaşlar. Biz bu halatları çektiğimiz zaman bunları yukarıya doğru asılıyor ve penceremizi, balkon penceremizi yerinden çıkarıyor dostlar. Şimdi sökmesinin mantığı bu şekildeydi. Halat peki nereden geçiyor? Bakın arkadaşlar, bunun çalışma mantığı şu şekilde. Halat şuradan geçiyor. Şu aradan geçiyor dostlar. Şöyle geçiyor. Ve uçlarında da şu parçalar var. Her iki ucunda birden. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Gerçi bunun ucu dağılmış, muhtemelen geçmeyecek ama geçti. Ve arka taraflarında da şöyle birer tane yay var arkadaşlar. Yani şimdi biz bunu çevirdiğimizde, biz bunu şöyle bakın, evet, şöyle çevirdiğimizde bunları her ikisini birden böyle içe doğru açmaya çalıştığımızda içe doğru gidiyor. Kapattığımızda yaylar vasıtasıyla geri gidiyor arkadaşlar. Bunun çalışma mantığı bu. Peki bu halatların uçları nasıl duruyor derseniz de halatların uç kısımlarında da şöyle bir alüminyum sıkıştırma parçaları var. Bu şekilde bunun içinde sabit kalıyor dostlar. Şöyle ucunda takılı oluyor. Daha sonra da şunun bakın birazdan göstereceğim zaten, içinde sabit kalıyor. Biz kolu çevirdiğimizde bu kilit mekanizmasını geriye doğru asılıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız.
Öncelikle bu halat, bakın arkadaşlar hemen halata değinelim. Bu halat ipek tel dediğimiz bir halat. Normalde motosikletlerin gaz tellerine çok benzer. Eğer motosikletlerin gaz telinden alırsanız, yani şeyciye gitmez de bu elimdekini anlatacağım. Yani bunu imal eden pencerecilere, balkonculara gitmezseniz mahallenizdeki motosiklet tamircilerinden ya da motosiklet parçacılarından gaz teli de alabilirsiniz. Gaz teli tam bunun bu kafasının iç tarafına girecek şekilde birebir harika olur. Gaz telini buraya geçirirsiniz. Bu burada sabit kalır. Diğer tarafını da yine şu alüminyum sıktırmayla sıktırıp sabitleyebilirsiniz. Ama ben ne yaptım? Bisikletçiden maalesef böyle bir tel bulabildim. Birazcık kalın. İpek tel de değil ama yine işimizi göreceğini ümit ediyorum. Şimdi bunu takacağım. İki tarafını birden keserek takacağım. Dediğim gibi motosiklet gaz teli buna inanılmaz bir şekilde olacaktır. Uyum sağlayacaktır. Hem de ipek ve ince telden tercih ederseniz orijinalinden orijinali kadar güzel olacaktır dostlar. Şimdi bu halat niye koptu sorusuna gelecek olursak, böyle kısa zamanda bu halat niye kopuyor? Şimdi bu halatın kopması sebebi, bakın arkadaşlar, adam buraya vida atmış. Gördünüz mü? Yani tel buradan geçiyor. Şuradan geçiyor. Şöyle geriye doğru çıkmasın diye buraya, evet odakla deli olan, buraya sürtüyor. Yani şuraya vida atmışlar. Bu vidaya sürtüyor ve vidanın da dişi var. Ne yapıyor? Bu diş, keskin dişler, keskin çıkıntılar halatı kesiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir imalat hatası var. Bakın şimdi biz sadece teli değiştirmeyiz zaten. Bizim en büyük ustalardan farkımız problemi bulmak. Yani diğer ustalardan böyle günü kurtaran ustalardan farkımız arkadaşlar, biz temelde sorunu bulup bir daha bu sorunla uğraşmamak üzere çalışırız dostlar. Elbette ki işini iyi yapan ustalara sözümüz yok. Bu arada ilk defa evet. Bakın bunu buraya kadar çıkardım mı çıkardım. Şimdi şöyle bir hortum buldum dostlar. Şöyle bir hortum buldum. Bu hortumu tam da buraya iteceğim. Ve halatın üzerindeki, düzeltiyorum, vidanın üzerindeki dişten bunu kurtarıyorum dostlar. Artık halatın kopması için hiçbir gerekçe yok dostlar. Evet, bunu çözdük mü? Çözdük. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi sıktırma demiştik ya. Bu bunun sıktırması.
Tabii geçmiyor. Önceki tele göre birazcık bu bisiklet fren teli kalın. Şimdi bakın şu sıktırmanın, ya aslında sıktırma da değil de alüminyum sıktırma diyelim buna. Şöyle bir ucu sivri tel, çivi, ne bileyim çuvaldız gibi bir şeyler sokarak içini, bu bildiğimiz bisiklet telinin ucu sivriltilmiş hali, onu da göstereyim size. Onun gibi bir şey sokarak bakın şu uç kısmını ne yaptık? Böylelikle iç kısmını genişlettik ve artık halatımızı bunun içine sıkıştırabiliriz dostlar. Evet. Karga burnumun keskin tarafını kullanarak halatımızı sıkıştırdım arkadaşlar. Evet. Uç kısmını da şöyle hafiften şöyle büktürdüm. Bakın şöyle bir ortaya içlik çıktı. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bunun kafasını şöyle bir yan keski ya da pense yardımıyla şöyle kestim mi? Kestim dostlar. Ardına şimdi halatın ucunu kesmiştik biliyorsunuz. Bakın şuradan şu kilit dili diyelim buna. Kilit dilinden, deliğinden geçirdim ve evet, şöyle içine oturttum bakın arkadaşlar ve iyice de sağlam oldu. Şimdi bu tarafı tamam. Arkasının yayını da şöyle takalım. Şöyle takalım. Evet, artık bu tamam. Şimdi sıra çayı yerine takmada. Yeri de tam da arkadaşlar şu alt taraf. Biz bunu çıkarırken nasıl çıkardık? Bunu bir penseyle aşağı doğru asıldık ve yerinden çıktı. Takarken de şuralarında bakın çıkmaması için tırnakları var. Gördünüz mü? Biz bunu bir penseyle şuradan şöyle tutturup geri yatağından asıldık. Böylelikle yerinden çıktı. Şimdi alttan mı başlasam üstten başlayayım. Üstten şu dilini bir takalım. Şimdi bakın şu deliğinden ben göremiyorum. Kamerada muhtemelen yansıyordur. Deliğinden ne yapıyoruz? Tepeden atıyoruz ve buradan gelinceye kadar evet halatımızı ittik mi? İttik.
Şimdi bunu şöyle bir dışarıya alalım. Dışarıya alırken de bakın bu mekanizma şöyle yerine. Evet, bunun da yönü var tabi arkadaşlar. Yani bu şöyle olmayacak. Bu tarafa bakmayacak. Kapandığı istikamete doğru bakacak ki şu kesintiden dolayı karşıya vurarak, bakın karşıya çarparak şöyle aşağı insin ve aynen kapılarda olduğu gibi kilitlemeyi sağlasın diye. Evet, bunun yeri de tam da burası. Oturttum. Arasına bir şeyler mi sıkıştı? Niye böyle? Birazcık zor gitti de geri gelmiyor. Bunda bir şeyler oldu arkadaşlar. Herhalde şu tüy falan yalıtım malzemesi gitti. Ona bir bakacağım ben. Şimdi az önceki sıkışıklığı bakın giderdim. Artık kendiliğinden yukarı çıkıyor. Şu parçayı diğer parçayla değiştirdim. Düzeldi. Şimdi aşağı gidelim. Bakın halatımı çektiğimde bu ileri geri hareket ediyor. Buradan da şöyle göstereyim. Evet, bakın içeri geri çıkıyor dostlar. Şimdi bu halatımızı şuradaki şu kanaldan şöyle geçirdik ve yerine evet takmak için öncelikle şöyle aşağıya doğru bu telimizi atacağız dostlar. Az önce halatı bakın üstten salladım. Dediğim gibi daha önceden hiç bu konuyla ilgili tecrübem olmadığı için alt tarafının böyle olduğunu bilmiyordum. Şimdi eski teli bakın şu ya inşaat teli olur. Eski teli birbirine ekledim bir bantla. Eski tel olur. Kılavuz olarak kullanacağım. Bakın bunu buradan şöyle yukarıya doğru itiyorum. Ve yukarıdan bunu evet it. İt, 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 it.
Niye geldi?
Geldi mi?
Toplandı mı?
Daha az daha ister.
Geldi.
Geldi mi? Tut.
Tamam.
Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar bakın. İki halatı birbirine bağlayıp aşağıdaki delikten rahat bir şekilde geçmesini sağlatacağız. Ama alttan yine düşürdük. Tekrar çıkaralım. Evet, yakaladım.
Güzelce saralım. Sıkı sıkı sarmakta fayda var, yoksa bir yere takılıp, evet elime odaklan, bir yere takılıp çıkma ihtimali var. O yüzden güzelce elim odakla deli olan. Başka yerlere değil. Evet. Tamamdır. Şöyle bir kontrolünü sağlayalım. Kontrol tamam. Şimdi aşağıdan aşağıya doğru itebiliriz arkadaşlar. Hatta üstten itmek, şeyini geçirmeyi unuttuk. Kilidini geçirmeyi unuttuk dostlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> tekrar bağlantısını yaptım ve halatımızı içeriye itelim. Evet. Kolumuzun vidalamasını da yapalım. Ya dışarı çok parlıyor. Dışarı çok aydınlık. İçeri karanlık. Maalesef bir aydınlık problemimiz var. Bu işlemi aslında net görüntü için akşam yapmamız lazım ama işte her zaman da böyle akşamın şeyini bulamıyoruz. O yüzden hakkınızı helal edin arkadaşlar. Evet. Vidaladık. Şimdi aşağıya gelelim. Şimdi halatımızı diğerinden bir kılavuzumuzdan bir ayıralım. Evet. Öncelikle bir çalışmasına bakacağım. Yani rahat çalışıyor mu diye. Yayı birazcık da biraz sert çeksin diye şöyle biraz sündürdüm. Yerine oturtayım, bir çalışmasına bakayım arkadaşlar. Dediğim gibi hep yönü kapanma istikametine olacak arkadaşlar. Kapanma istikametine olmazsa maalesef ters takmış oluruz arkadaşlar. Evet. Bastırıyorum. Gayet de güzel çalıştı. Şimdi. Evet, bakın. Harika. Sıra geldi alt taraftaki parçasını sıkıştırmaya. Şimdi bunu nasıl ayarlayacağız? Çünkü çukurun içine giriyor ya. Çukurun içine gireceği için biz bunu hafiften hafiften sıkacağız arkadaşlar. Şöyle aşağıdayken. Yani bu böyle langır lingir oynamayacak. Birazcık, evet, olmadı.
Evet, hafiften sıkıştı. Az daha hafiften sıkıştırayım.
Murat abi poz ver, Murat abi.
<laughs>
Ertuğrul'a gönderiyor. Diyor ki ne yaptın sabah?
Evet. Şimdi bunu bakın boşluk gidinceye kadar şöyle elimle iteceğim arkadaşlar. Boşluk var mı? Evet, bence yok gibi. Şimdi koldan bir şöyle çevirtme yapacağım. Yukarı doğru çekiyor mu diye. Evet, sistem bakın. Evet, her ikisini de çekiyor dostlar. Şimdi evet, kolu çevirdiğimizde bakalım yukarısı da içine giriyor mu arkadaşlar? Evet. Evet. Tamamdır. Şimdi o az önceki sıktırma dediğimiz dalga var ya arkadaşlar, tam içine gömüldü ya. Şimdi biz bunu şöyle hem aşağı asıldık yukarıdaki yay vasıtasıyla, hem aşağı geldi hem de bunu yukarıya doğru ittik mi? İttik. Ortaya şey çıktı mı? Sıktırma çıktı. Evet, kendim soru soruyorum, kendim cevaplıyorum. Şimdi güzelce bunu ben keskin tarafıyla sıkıştırdım dostlar. Şimdi onu da hemen şöyle dip kısmından çok az pay olacak şekilde kestim ve artık içine gitti arkadaşlar. Evet, contasına takalım ki test aşamasında elimize ayağımıza takılmasın dostlar. Evet. Tamamdır. Kapatma işlemini yapabiliriz. Biliyorsunuz çevirerek itiyorsunuz ve bakın kilitliyor. Açarken de yine çevirerek açıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde bakın. Evet. Çeviriyorum.
Çeviriyorum, itiyorum. Kapanıyor. Daha sonra çektiğimizde de artık geliyor arkadaşlar. Çok şükür hallettik. İlk defa yaptım. Değişik bir sistemmiş. Hep birlikte, sizinle birlikte hem sorunumuzu çözdük hem de sistemimizin mantığını anlayıp arızamızı böylelikle de gidermiş olduk. Dediğim gibi bu kapalı kalmış arkadaşlar. Açıkta değildi. Elhamdülillah çok şükür arkadaşlar. Böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın dostlar.